Yeni bir tıraş deneyimi mi arıyorsunuz? İşte Nivea For Men tıraş losyonuyla yeni Free Shave Cool Skin tıraş makinesi. Kremi içinde 45 bıçaklı hem ıslak hem sinek kaydı. Cildinizi Free Shave Cool Skin'le canlandırın.
Özel saklama kutularınız Lipton demlik poşetleriyle hediye.
Free Shave Cool Skin tıraş makinesi. Kremi içinde 45 bıçaklı hem ıslak hem sinek kaydı.
Bravo, 7'de 7. Ağız sağlığın çok iyi.
İyi de.
Gülmezsen böyle fırsatları kaçırırsın tabii. Anlaşılan sana ekstra beyazlık lazım.
Üstün beyazlık için Ipana 7 ailesinin yeni üyesi Beyaz Koruma. Dişleri 7 ayrı probleme karşı korumakla kalmaz, ekstra beyazlık da sağlar. Gülüşüne güvenmek çok şey değiştirir. Yeni Ipana 7 Beyaz Koruma. 7'de 7'lik koruma, üstün beyazlık farkıyla.
Kışın en beyaz haberi. Büyük boy Ipana 7 beyaz koruma alana küçük boyu bedava. 7'de 7'lik korumayı üstün beyazlık farkıyla mutlaka deneyin.
Evet, ruj, parfüm. Tamamdır. Ah, bir de Discreet. Bir dakika. O zaten var. Hissetmediğiniz bir şeyi unutmak o kadar kolay ki. All Days'den yeni bir günlük ped, Discreet. All Days'den yeni Discreet. O kadar ince ki hissetmezsiniz bile. 1.990.000 liradan başlayan fiyatlarla.
Sabahtan süper yenilik. Bu pazartesi ve her pazartesi sabah 2 değil 3 gazete. Türkiye'nin en iddialı, en farklı bulmaca gazetesi. Hem de her gün sabahla. Dev çengelden kareye, mozaikten peteğe tiryakilik yaratacak bulmacalar. Dolu dolu 4 sayfa. Bu pazartesi Bulmaca Gazetesi yazarları ve renkli konularıyla Türkiye'nin en güler yüzlü gazetesi Günaydın ve Türkiye'nin en iyi gazetesi Sabah. 3 gazete bir arada. Almayı unutmayın.
Ayşe teyzeler, tam bize göre bir iş var. Öyle önemli ki bana hepinizin yardımı gerekiyor. Bu sefer işimiz bir deterjanla ilgili. Hanımlar beyazlar için kullandıkları deterjanı renklilerde, renkliler için kullandıkları deterjanı beyazlarda kullanamıyorlar. Çözüm hem beyazlarda hem renklilerde kullanılabilecek yeni bir deterjan. Teyzeler, işte yeni Ace Otomat, Ace'nin deterjanı. Ace Otomat'ın hem beyazlarda hem renklilerde mükemmel temizlik sağlaması inanılmaz mı geliyor? İnanmak için denemek gerekir. Sonucu gözlerinizle görüyorsunuz. Tertemiz ve parlak. Hanımlar da sonucu deneyerek görmeli. Bu tam biz Ayşe teyzelere göre bir iş.
Yeni Ace Otomat. Beyazlar ve renkliler için tek deterjan.
Çocukluk aşkım. Yıllar sonra ilk kez karşılaşacaktık. Çok güzel görünmeliydim. Özellikle de cildimle.
Çiçek Boz, Dove 7 gün testini denedi. Sadece Dove nötr cilt temizleyicileri ve 1/4 nemlendirici krem içerir. Asla sabun gibi kurutmaz. Yüzünüzü yıkarken nemlendirir.
Dove cildimi yumuşacık yaptı. Adeta tazeledi. Karşılaştığımızda sımsıkı sarıldık. Yüzüme dokundu. Hiç değişmemişsin dedi. O gün her şey mükemmeldi. Teşekkürler Dove.
Siz de Dove 7 gün testini deneyin, farkı hissedin. Bahar kokulu ve beyaz sabun kokulu çeşitleriyle yeni Ace Otomat. Her ikisini de mutlaka deneyin.
Hadi çıkalım.
Canım istemiyor. Yağlı ve sönük saçlarla görünmek istemiyorum.
Dert etme. Limonlu yeşil çay sana. Limon ve yeşil çay özlü yeni Blendax da saçlarına iyi gelir. Çünkü yağ dengeleyici.
Limon ve yeşil çay özleriyle saçı ideal yağ dengesine kavuşturur, dolgunluk sağlar.
Aa, bunlar birdi, iki olmuş ya.
Yeni limon ve yeşil çay özlü Blendax. Baş döndüren dolgun saçlar.
Hadi bebekleri tanıyalım. 12 aylıksın ve ilk adımını atmak için günde yaklaşık 8 saat çalışıyorsun. Bir de sızdıran bir bebek bezin olduğunu düşünsene. Nasıl da zorlanırdın. Yeni Prima tam koruma. Benzersiz geniş bantlarıyla vücudunu daha iyi sarar ve sızıntının önlenmesine yardımcı olur. Sana da mutlu bir günde ilk minik adımlarını atmak kalır. Yeni Prima tam koruma. Elveda sızıntılar, mutlu günler bebek. Bebeklerden ilham aldık, onlar için yarattık.